Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kısaca senden bu süreçle ilgili bilgileri alayım. Yarın çok daha detaylı Galatasaray'ı yine programda masaya yatıracaksınız sevgili Serkan'la beraber.
Tabii ki.
Şöyle bir ilk izlenimlerin nasıl olacak birkaç dakika içinde?
Galatasaray taraftar mutlu. Fatih Hoca devam ettiği için. Oyuncular daha rahatladı. Florya'da daha olumlu bir hava var. Çünkü belirsizlik vardı her şeye rağmen. Başkan adaylarının bir kısmı hocayla devam edip bir kısmı etmeyeceğini deklare edince o belirsizlik yerini istikrardan yana değişmesine yol açtı. Ben olumlu karşılıyorum bunu. Çünkü futbolda özellikle Fatih Terim'in olduğu dönemlerde ve UEFA kriterlerinin eski yönetimin hamleleriyle beraber bir sene önce bertaraf edilmesiyle üzerine bir de sıcak para girişi olacağını düşünecek olursak stadın isminden dolayı Galatasaray'da bir transfer hareketliliği diyecektim. KC olarak da yazmış arkadaşlar.
Evet.
Tam o kelimeyi kullanacak. Galatasaray transfer hareketliliği olacak. Ama bu şu demek değil. Yıldızlarla dolu, yine eski hataların yapıldığı, o makasın açıldığı, UEFA'nın yine kriterleriyle Galatasaray'ın üzerine geldiği bir dönem değil. Uzun bir liste var. Geniş bir liste var. Genç oyuncular da var içinde, tecrübeli oyuncular da var. Bunlar yavaş yavaş bu yaz peyderpey zaten basınımızda yer alacaktır. Kimileri olacak, kimileri olmayacak. Yine hareketli bir yaz geçecek Galatasaray'da ama diğer yıllarda Galatasaray'da hep limitlerden dolayı sattığın kadar al, işte limitleri zorlama, şu kadar. Tabii ki TFF'nin limitleri ayrı.
Neredeyse son günlere kadar bekleniyordu o
Ben bir şey sorabilir miyim?
Aynen, ama Galatasaray durum biraz daha değişik olacak bu sezon.
transferler için.
Nasıl çıktı Galatasaray bir sene erken?
Verilen sözleri Galatasaray diğer yıllarda da tuttu.
Bu finansal başarı çünkü.
Aynen öyle. Yani diğer yıllarda Galatasaray hiç aşmadı o UEFA'nın limitini. Orada da Sayın Mustafa Cengiz'in, Sayın Yusuf Güney'in, Sayın Abdurrahim Albayrak'ın ciddi bir
Tebrik etmek lazım.
Mali disiplini ön plana.
mali disiplini ve Fatih Hoca'nın özellikle oyuncu alımlarında, satımlarında yaptıkları müthiş bir politika var. Ve UEFA diğer yıllarda mesela Mustafa Cengiz'in geldiği dönemi hatırlıyorum ilk zamanlar. Transfer yasağı gelecek normal şartlarda. Oradan da Galatasaray bunu sattığın kadar ala dönüştürebilmişti. Ciddi bir emek gerektiriyor ve ciddi bir taahhüt gerektiriyor. O taahhüte uydu Galatasaray ve şu anda öne açık. Ama bu nasıl değerlendirilecek? Tabii ki çok eksiği var Galatasaray'ın saha içinde. Omurgası şu an belli değil. Yepyeni bir Galatasaray kuruluyor ve başkan teknik direktör ilişkisinin de en güçlü başladığı bir dönem bu. Oradan da bakmak lazım. Burak Elmas ve Fatih Terim'in ilişkisi, iletişimi, geçmişe dayanan dostluğu gerçekten çok kuvvetli. Bunun başarıya yansıyıp yansımayacağını göreceğiz çeşitli hamlelerle. Ama Galatasaray için yepyeni bir dönem ve daha umutlu olduğunu söyleyebilirim. Camiadaki kanı bu. Bir de seçimde özellikle Eşref Hamamcıoğlu ile Sayın Burak Elmas'ın, Sayın Hamamcıoğlu'nun verdiği o fotoğraf tarihe geçen bir fotoğraftı.
Bu kadar az oy farkı bekliyor muydun? 41 oyluk bir fark.
Aynen öyle. Aslında <laughs> Bizim Taşkın kameraman ve editörümüz Mustafa kapıda sormuşlardı.
Evet.
Ben çok yayınlarda tahminde bulunmak istemem. O çünkü çok afaki olur. 30-40 oy, 30-50 oy demiştim.
Öyle mi demiştin?
Özür dilerim, 41 oy oldu.
Bence bundan sonra yayınlarda tahmin yap.
Yok yani <laughs> benim tarzım değil o.
Tam 12'den vurmuşsun neredeyse.
Evet, yani Taşkın ve Mustafa şahit diye söylüyorum.
Yayında olsa şey olabilir, etkileme
Ya yok canım
Evet ve
yönelik hareket.
Evrencim, yani sonuç olarak sen
Serkan Yetkin'le olan yayınımızda da o gün gençlerin belirleyici olacağını ifade etmiştim. Bu tarz şeyleri sevmiyorum. Hani yok ben demiştim, şöyle demiştim. Bilemeyebiliriz. Yani Sayın Dursun Özbek'le Sayın Mustafa Cengiz'in seçimini kimse tahmin edemedi.
Elbette.
Ben dahil.
İnsanlar bile son anda oylarını değiştiriyor.
Aynen öyle. Galatasaray'da hele bu daha da reaksiyon hızı çok fazladır. Yani reaksiyon hızı en fazla olan camia Galatasaray Genel Kurulu'nun reaksiyon hızını kimse tahmin edemez. Öyle bir 30-50 arası, yani dost sohbetinde söylemiştim, 41 oldu ve bu sahne çok önemli Galatasaray için. Sayın Eşref Hamamcıoğlu'nun Sayın Burak Elmas'la çıktığı, kürsüye çıktığı an Galatasaray'daki hem demokrasi anlayışının hem de genel kurul teveccühünün ne kadar yerinde işlediğini gösteriyor. Açıkçası ben bu kadar barış ortamında bu kadar dostane bir seçim beklemiyordum. Orada da yanıldığımı söyleyebilirim. Biraz daha adayların sayısından dolayı daha sert bir seçim bekliyordum. Ama Galatasaray etiğine yakışır, kültürüne yakışır nitelikte oldu. Sayın Burak Elmas'a başarılar diliyorum. Sayın Hamamcıoğlu'nun da bu tabloda yer aldığı için kesinlikle alkışlamak, tebrik etmek gerek.
Hızlıca şimdi bir ara vermemiz gerekiyor. Şimdi kısa bir aramız olacak. Galatasaray'ı konuşuyorduk. Son bir kısa toparlama yapalım istersen sevgili Evren.
Tabii Onyekuru ve Gedson konusunda Galatasaray'ın özellikle düşüncesinin olumlu olduğunu söyleyelim. Onyekuru biraz daha olası hale geldi. Çünkü oyuncu da Galatasaray'da yeniden her yaz olduğu gibi forma giymek istiyor. Gedson tabii biraz kulübüne de bağlı. Onun dışında yerli oyuncu hareketliliği de olacak. Galatasaray'da özellikle daha genç yerli ve yabancı kuralından değişmesinden de dolayı o yöne doğru bir eğilim de olacak. Falcao ve Cagney'in durumu forvet için belirleyici olacaktır. Falcao'ya çeşitli talipler var ama oyuncunun burada isteği önemli. Feghouli de keza öyle. Galatasaray bu yüklü yıllık ücretlerden çıkıp biraz daha makul, biraz daha yıllık ücretlerin az olduğu, görev adamı niteliğindeki oyuncularla arasına birkaç yıldız olursa, denk gelirse öyle bir transfer politikası belirliyor. Daha gençleşecek takım. Halil konusunda, Kerem konusunda Galatasaray'ın o tarz transferlere yönelmesinin daha iyi olacağı zaten aşikar. Geçen sezon yapılan hatalar, yaşlı oyunculara verilen yüksek yıllık ücretler ve uzun sözleşmeler Galatasaray'ın geleceğinde bu hataların yapılmamasına yol açacaktır. Sayın Burak Elmas'ın, Sayın Yönetim Kurulu üyelerinin tüm sosyal medya hesaplarından ortak açıklama yapmasını da ben çok olumlu buluyorum. Özellikle kulübün resmi yayın organlarının ve Sayın Başkan'ın belki Twitter hesabının sadece bu anlamda kullanılacağı bir dönem olacak. Onu da ayrı değerlendiririz. Hareketli bir transfer dönemi, daha genç bir Galatasaray, daha dinamik bir Galatasaray amaçlanıyor. İletişimde de sadece başkanın ve resmi yayın organlarının işin içinde olduğu bir iletişim modeli başlayacak. Bunu da çok yerinde buluyorum. Umarım Galatasaray için iyi olur. Yepyeni dönemde hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Başkan Ali Koç Aziz Yıldırım'ın yerine gelmişti ve Aziz Yıldırım'ın birkaç açıklamasının dışında bu 3 yıl zarfında çok fazla konuştuğunu duymadık işin açıkçası ve uzun bir sürenin ardından, tam 3 yılın ardından oldukça sert ifadelerle yüklendi bugünkü yönetime ve Başkan Ali Koç'a, eski Başkan Aziz Yıldırım. Neler söyleyeceksin bu toplantıyla ilgili olarak, bu değerlendirmelerle ilgili olarak?
Şimdi tabii ki başkandan önce ben 2004 yılından bu yana bir gazeteci olarak Fenerbahçe'yi yakından takip eden bir isim olarak şimdi burada bir bölünmüşlük durumu net şekilde ortaya çıktı ama şunu söylemem gerekiyor.
Bu dozda açıklamalar bekliyor muydun öncelikle?
Bu kadar sert olacağını düşünmüyordum. Tabii bir duygusallık da var. Yani bu sertlikte biraz duygusallık da var. 3 yıllık bir bekleme süreci ve 3 Temmuz kumpas davasının birikimi hepsi bir arada olunca. Yalnız burada öncelikle naçizane bir gazeteci olarak, uzun süre Fenerbahçe takip etmiş biri olarak şunu söylemem gerekiyor. Bugün neden Aziz Yıldırım ve Ali Koç bu durumda? Önce Fenerbahçe camiasının, taraftarının, kulübünün, kongre üyelerinin, divan kurulu üyelerinin kendilerine bu soruyu sorması lazım. Neden bu iki kişi bölündü? Ki daha önce beraber çalıştılar. Ali Koç'u yönetime alan kişi Aziz Yıldırım'dı ve Ali Koç o dönem yönetici olmak istemiyordu. İkna etti ve bu kapıları açtı. Şimdi bir yerde duayen bir başkan, FETÖ kumpasını yıkmış bir başkan, dik durmuş başkan. Bir tarafta da genç, vizyoner ve farklı profilli başkan. Şimdi geldiğimiz noktada ikisi de eleştiriliyor. Yani 3 sene önce Aziz Yıldırım gitti diye sevinen insanlar şimdi Aziz Yıldırım dönsün diyor. Ya da 3 sene önce Ali Koç, iyi ki Ali Koç geldi diyen insanlar şimdi Ali Koç gitsin diyor. Bir kere konuyu Ali Koç ve Aziz Yıldırım'a geleceğim ama öncelikli olarak Fenerbahçe camiasının ve taraftarının bu süreçle alakalı ciddi bir sorumluluğu olduğunu düşünüyorum. Yani öyle ya da böyle. Aziz Yıldırım'ın son senesinde o tribünler dolsaydı,